Transfer döneminin şampiyonu olarak nitelendirilen ve kadrosuna tam 18 futbolcuyu dahil eden Fenerbahçe, son günde de 3 yeni isimle sözleşme imzaladı. PAOK'tan Dimitris Pelkas'ı kadrosuna katan sarı lacivertli takım, Yunan ekibine 1.6 milyon euro bonservis bedeli ve bir sonraki olası satıştan pay ödeyecek. 26 Ekim 1993 yılında Yunanistan'da dünyaya gelen Pelkas, futbol hayatına da PAOK altyapısında başladı. Tecrübe kazanması için 2013'te Apollon Ponto'ya kiralanan Pelkas, burada 18 maçta 7 gol kaydetti ve dikkatleri üzerine çekti. Bir sonraki sezonda Portekiz ekiplerinden Vitória Setúbal'in yolunu tutan Pelkas, geçirdiği 2 sezonun ardından PAOK'a geri döndü. Yunan ekibinin değişilmez futbolcular arasında yer alan yıldız futbolcu, siyah beyazlı ekipte geçirdiği 4 sezonda toplam 186 maça çıktı. Takım kaptanı olan ve taraftarın sevgilisi haline gelen Pelkas, siyah beyazlı ekipte bir Yunanistan Süper Ligi, iki de Yunanistan Süper Kupası kazandı. Profesyonel kariyerinde 247 maçı olan yıldız futbolcunun rakip filelere 55 golü bulunuyor. Oyun zekası, tekniği ve şutlarıyla fark yaratan Pelkas bundan böyle Fenerbahçe forması giyecek. Sarı lacivertli takımın transferin son gününde kadrosuna kattığı bir diğer isimse Diego Perotti. İtalyan ekibi Roma'dan kadroya dahil edilen Perotti için Fenerbahçe herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. 26 Temmuz 1988 yılında Arjantin'de dünyaya gelen Perotti, profesyonel kariyerine 2006 yılında Deportivo Moron takımında başladı. Daha sonra sırasıyla Sevilla, Boca Juniors, Genoa ve Roma takımlarında oynayan Perotti, İtalyan ekibiyle çıktığı toplam 138 maçta 32 gol kaydetti. Geçtiğimiz sezonda Serie A'da çıktığı 21 maçta 5 gol atan Diego Perotti, bu maçların toplam 11'inde ilk 11'de sahaya çıktı. Kariyerinde 6 sezon İspanya'nın Sevilla takımında oynayan 32 yaşındaki futbolcunun bir de UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Arjantinli Yıldız bundan böyle Fenerbahçe forması için mücadele edecek.
Sarı lacivertli takımın transferin son gününde kadrosuna kattığı 3. futbolcuysa İsviçreli Kemal Ademi. 1.98 boyundaki dev forveti kadrosuna katan Fenerbahçe, İsviçreli Yıldız'la 3+1 yıllık sözleşme imzaladı. 23 Ocak 1996'da Almanya'da dünyaya gelen Ademi, futbola İsviçre'nin St. Gallen takımında başladı. 2015'te Almanya macerasına çıkan Ademi, ilk olarak Hoffenheim'da kiralık olarak forma giydi. Hoffenheim 2'de 2 sezon boy gösteren Kemal Ademi, 2018'de İsviçre'nin Neuchâtel Xamax takımına transfer oldu. Neuchâtel'de 30 maça çıkan ve 10 gol atan 24 yaşındaki forvetin sezon sonu yeni durağı ülkenin köklü ekiplerinden Basel oldu. Almanya doğumlu olan İsviçreli 24 yaşındaki forvet oyuncusu geçtiğimiz sezon Basel forması altında çıktığı 42 resmi maçta 15 gol atıp bir de asist kaydetti. Basel'le 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan Ademi bundan böyle Fenerbahçe forması giyecek.